Cemal Bey öncelikle hoş geldiniz. Gazetemize ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Bursa İş Dünyası'nın gazetesi Eko Haber 25. yılında yeni bir yapılanmaya giderek yayın grubuna dönüşme kararı aldı. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Evet. Eko Haber'e başarılar dileriz. Çeyrek asır önemli bir deneyimdir. Ekonomiye katkılarından dolayı hem Tahsin Bey'e hem Kenan Bey'e başarılar dilerim. Hem teşekkürleri sunuyorum. Bursa ve Bursa ekonomisi ile ilgili her zaman bizleri bilgilendiriyorlar. Biz de onların bilgilendirmeleri neticesinde planlarımızı, programlarımızı güncelleyebiliyoruz. Teşekkürlerimi sunuyorum, başarılar diliyorum. Biz teşekkür ederiz. Bize kısaca Onur Market'ten bahseder misiniz? Hangi illerde faaliyet gösteriyorsunuz? Kaç şubeniz ve çalışanınız var? Onur'un Türkiye perakende sektöründeki yeri nedir? Evet. Onur Market olarak biz 78'lere dayanan bir perakendecilik şeyimiz var, anlayışımız var. 96 yılında Onur markasıyla ilk perakende mağazamızı açmış bulunduk. Bugün 155 mağazamızla 5 tane ilde Trakya'da Trakya'nın en büyüğü hem her il, ilde ve ilçesinde varız. Bursa varız. Bir de İstanbul'da varız. Kısacası Marmara'da yaygınlığı olan bir perakendeciyiz. Türkiye'nin şu anda 8. gıda perakendecisi olarak müşterilerimize hizmet etmeye tazelik sunmaya devam ediyoruz. Türkiye perakende sektörünün ekonomik büyüklüğü nedir? Sektörle ilgili genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden? Ülke ekonomilerinin en önemli ve en dinamik sektörlerinden birisidir perakende sektörü. Bir de biz perakendenin içerisinde gıda perakendeciliği uğraşıyoruz. Özellikle son yaşadığımız süreçleri de göz önünde bulundurduğumuzda, gıdanın artık daha doğrusu ülkelerin kendi gıda besinin ihtiyaçlarını kendi içlerinde karşılamayla ilgili temel bir prensip oluştu. Ee, ve biz de bu pandemi sürecinde, biz derken perakendeciler olarak söylüyorum, toplumun temel ihtiyaçlarını karşıladık. Bu süreci çok iyi yönettiğimizi düşünüyoruz ve ekiplerimizle birlikte e, yaptığımız işi cepheye su taşımak, cepheye yemek götürmek gibi yorumladık ve toplumun bu konuda beslenmesine katkı sağladık. Ve şu anda Türkiye'nin dörtte bir, Türkiye'nin milli hasılası dörtte bir civarında, e, milli hasılasının dörtte biri civarında perakende sektörü de döndüğünü biliyoruz. Anladım efendim. Grubunuz e, bazı sektörlerde, diğer bazı sektörlerde faaliyet gösteriyor. Bunlarla ilgili bilgilendirmelerde bulunur musunuz? Evet, işin açık tarafı ailenin amiral gemisi perakendedir, gıda perakendeciliğidir ve onur markettir. Bizim birkaç tane işimiz daha var. O işlerimiz de yine perakendeyi destekleyen işlerdir. Farklı işler değil. Bir sektörden ayrıştığımız bir inşaat işlerimiz vardı. O da bizim ikinci neslimizin yaptığı, gençlere emanet ettiğimiz bir bölümümüz var. Onu gençlerimiz yapıyor. Diğer işlerimiz perakendeyi destekleyen sektörlerdir. Nedir bunlardan birincisi? Onursal tarımdır. Onursal tarım desteğiyle Onur müşterilerine tazeliği getiriyoruz. 18 saatte taze sebze ve meyveyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Ulaştırmaya çalışıyoruz. Daha doğru kelime oldu. Ulaştırıyoruz ve bu konuda tazelik sunuyoruz. Onursal Tarım'ın Türkiye'nin farklı yerlerinde başta Kumluca'da, Antalya'da, Bursa Barakfaki'de ve bir, Türkiye'nin birçok yerinde üretim merkezlerinde direkt e, üreticiden, müstahsilden ürün alarak müşterilerimize ürünlerimizi sunuyoruz. Diğer bir şirketimiz Onurca'dır. Rapata markasıyla yine müşterilerimize tazelik sunuyor. Unlu mamillerle ilgili. 40'a yakın mağazamızda fırınlarımız bulunmakta. Bu mağazalarımıza taze sıcak ekmekten tut, baklavadan tut her türlü unlu mamil ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Yine merkezlerimizde ürettiğimiz bu ürünleri diğer mağazalarımızda da satmaktayız. Tüm mağazalarımızda ama kırkında birebir şey vardır. Diğer bir markamız da Moned'dir. de yine karkas gelen etleri e, ayrıştırarak, parçalayarak e, entegre şeklinde e, mağazalarımıza gönderiyoruz. Salamından sucuğuna kadar birçok et mamullerimizi ve kırmızı et da o kesimizden görerek e, müşterilerimize e, daha taze, daha rekabetçi ürünlerle fiyat sunuyoruz. Dediğim gibi ailenin amiral gemisi perakende ve gıda Perakendeciliği yapıyoruz. Diğer yatırımlarımız sektördeki gücümüzü pekiştirmek, müşterimize daha rekabetçi ve daha taze ürün sunmak adına yapmış olduğumuz e, projelerdir. İnşaat da ayrı bir sektörde hayatımıza devam ediyoruz. Onur Market'in Bursa'da yaptığı çalışmalar, yenilikler, kampanyalar kamuoyundan büyük takdir topluyor. Bursa Onur Market için ne ifade ediyor? Bursa piyasasında oranlı olarak payınız nedir? Yıllık müşteri sayınız ve cirosal büyüklüğünüz nedir? Evet, Bursa ee, ilk Bursa'ya geldiğimizde söylediğimiz şey şuydu. Bursa e, Onur Market için Anadolu'ya ka açılan kapı olarak yorumladık. E, ve bu şekilde devam ediyoruz. E, biz çok farklı kampanyalar yapıyoruz. E, Bursa perakendesini e, müşteri lehine gelecek şekilde, müşteriye avantaj ve fırsatlar sunacak şekilde domine etmeye ve müşterinin lehine fırsatlar yaratma devam ediyoruz. Mağaza hem sayısal anlamda hem cirosal büyüklüğümüz şu anda bizdeki verilerde Bursa perakende ticaretinin %24'ü %25'i bizde olduğu verilerle elimizdedir. Uluslararası araştırma şirketlerinin bize verdiği bilgiler doğrultusunda %25'inin bizde döndüğünü biliyoruz. Peki Onur Market'in başarısının sırrı nedir? Yoğun bir rekabet var perakende sektöründe ama siz her geçen yıl daha da büyüyorsunuz. Bunun sırrı nedir Selim Evet, bunun sırrı biz e, kurulduğumuz günden bugüne e, hem çalışanımızla hem müşterimizle güven endeksi ortamında çalışmak istiyoruz. Söylediğimiz sözlere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ve en önemlisi de müşterimize çok rahat bir şekilde hem müşterimize hem çalışanımıza şeffaf, samimi ve açıklanabilir her türlü ortamı biz arkadaşlarımıza paylaşıyoruz. Tabii ki bunları en önemli kriter gibi görünse de en önemli diğer kriter çalışmaktır. Dürüst bir şekilde ekip arkadaşlarınızla birlikte kurumsal süreçlerinizi gerçekten iyi planlayarak, iyi düzenleyerek yürüdüğünüz zaman başarılı olabiliyorsunuz. Bursa bizim için çok önemli bir fırsattı. Bursa yapılanmamızdan sonra Gerçekten Bursa'ya yakışır bir perakende sektörüne onur olarak katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Ekiplerimizle birlikte daha çok çalışarak ve özellikle teknolojik ve sistematik altyapıya yatırım yaparak bugünlere geldik ve inşallah yolumuza devam edeceğiz. <laughs> Bursa'ya geldiğiniz ilk günden bu yana geçen süreyi değerlendirdiğinizde hedeflerinize ulaştığınızı söyleyebilir misiniz? Bursa perakende de diğer şehirlere göre nasıl bir pazar? Farklılığı yönleri, zorlukları nelerdir? Bursa tüketicisi neler bekliyor perakende sektöründe? Baştan aldığımız zaman e, Bursa daha doğrusu sondan aldığımız zaman Bursa'ya ilk geldiğimizde Bursa perakendesi daha şöyle paylaşmak gerekirse daha zor, daha kısır bir pazarın içerisinde biraz hizmet ayağının eksik olduğu, tazeliğin eksik olduğu, sadece ürün ve fiyat dengesi üzerinde oluştuğu bir pazardı. Biz gerçekten uzun zamandır perakendecilikte edindiğimiz deneyimi Bursa pazarına sunmaya çalıştık ve bu konuda da çok ciddi yol aldığımızı düşünüyorum ben. Özellikle Bursa'da sebze ve meyve, meyve pazarlardan alınırdı. Dışarıdan alınırdı, marketten pek alınmazdı herhalde sizler de hatırlarsanız. Şu anda Bursa'daki marketlerin birçoğu, başta biz olmak üzere, iyi sebze ve meyve satıyoruz, tazelik sunabiliyoruz. Müşterimizin tüm ihtiyaçlarını biz mağazalarımızda karşılayabiliyoruz. Biraz zor bir pazardır. Anadolu şehri gibi görünse de Bursa gerçekten Türkiye'nin, ülkemizin önemli bir pazarıdır. Bize de birçok deneyim kattı. ...daha iyi olmayı, daha hızlı olmayı, daha iyisini sunmayı anlamında ciddi şekilde müşteri burada bizi zorladı ve biz de bunu yaptık ve başarılı olduk. İlk geldiğimiz güne, bugüne baktığımız zaman artık Bursa'ya, Bursa'nın markası olmuş, Bursa halkının benimsediği, kendi marketi olarak gördüğü ve tüm temel ihtiyaçlarını bizden karşıladığı bir ortama, bir sürece geldik. Bu hem bizi mutlu ediyor ve hem de heyecanlandırıyor. Tabii ki bu süreçte kurumsal süreçlerimiz var, yetkililerimiz var. Gerçekten çok önemli deneyimler aramıza katıldı. Onların deneyimlerine faydalandık. Ama yine en önemlisi burada da bizim gençlerimiz var. Gençlerimizin buradaki süreçlere olan hakimiyeti arttıkça buradaki pazar payımızın artışı ve müşteri hizmet kalitemizin her geçen gün artışını görüyoruz. Peki sizin gelecek dönem Bursa'ya yatırım hedefleriniz var mı? Bunlar hakkında bilgi alabilir miyiz sizden? Evet Bursa yatırım hedeflerimiz, işin açık tarafı Bursa derken Bursa'dan başlamak üzere tüm Marmara bölgesine yatırım hedeflerimiz var. Biz perakende olarak büyümelerimize devam edeceğiz. Özellikle önümüzdeki dönemde Türkiye'nin 2008'de yaşadığı ekonomik Adı konjöktürü, krizi gözünde bulundurduğumuzda biraz daha e, toparlanma verimli odaklanma e, iş ve süreç kalitesini e, yükseltme ve verimliğe dönüştürme ile ilgili bir odamız vardı. E, fakat şu süreçte bunları iyi bir şekilde yönettiğimizi, derlediğimizi, toparladığımızı düşünüyoruz bu süreçte başta Bursa olmak üzere Marmara bölgesinin birçok daha kalıcı damarında büyümeyi hedefliyoruz. Sayın Özen, bir iş adamı gözüyle Bursa ekonomisini nasıl değerlendirirsiniz? Bursa'nın nasıl bir ekonomik potansiyeli var? Bunun daha da geliştirilmesi için neler yapılabilir? Evet, Bursa ekonomisi ülke ekonomisi içerisinde önemli bir yerde. Kesinlikle ülkenin ihracat potansiyeli, ihracat merkezinin olduğu bir il. Ee, bunu daha fazla üretim ve sanayi gücümüzü kullanarak ihracat şehri ilan edilebilir. İhracatla ilgili her türlü done adına malzeme, makina, teçhizat, sanayi gibi birçok kuruluşlarla birlikte e, Bursa ekonomisi daha da kalkındırılabilir. E, birçok ülkede olduğu gibi e, ülkemizde de ve şehrimizde de yani Bursa'da sivil örgütler ekonomik müteşebbisler, siyasiler devlet hükümet hep birlikte işbirliği yaparak şehrin ve ülkenin gelişimine katkı sağlanabilir Diğer taraftan da Türkiye'nin turizm açısından biraz desteği ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben şahsım olarak Bursa'nın turizm tarih tarafı tarih tarafı ve kültür tarafı biraz daha ön plana çıkarılarak özellikle başta iç turizm olmak üzere Dış turisti alınarak bir turizm şehrine de dönüştürebilir. çünkü ciddi bir şekilde tarih kokan bir şehrimizdir diye düşünüyorum. Evet. Ee, Onur Market'in Bursa Spor'a da ciddi destekleri oluyor. Bu sizin bursayla ne kadar bağdaşmış bir şehir e, firma olduğunuzun da göstergesi bence. Bu anlamda Bursa Spor ile olan işbiriniz devam ettirme hedefiniz var mı? Tabii ki biz e, Bursa'ya geldikten sonra e, bu şehrin e, en önemli ve en güçlü markalarından biri Bursa Spor'du biz de Perakende de bu şehrin en önemli ve en güçlü markası olma adayıydık. Çok şükür bugün rüştüğümüzü ispatladık. O zaman en güçlü markasıyla bizim markamızın yan yana gelmesi gerektiğini düşündük ve işbirliği yaptık. Zaten temel felsefe olarak da biz onur olarak bulunduğumuz toplumun, müşterilerimizin e, sosyal dengelerine dikkat ederek onların yanında olmaya çalışıyoruz. Aldığımız her şeyi ticari olarak değerlendirmeden e, müşterilerimizi ve topluma geri verme felsefemiz var. E, bu politikayla da baktığımız zaman e, Bursa Spor'la olan işbirliklerimiz daha da devam edecek ve bu konuda e, sonraki süreçte evet bu dönemde çok iyi işler yaptık Bursa Spor'la e, önümüzdeki dönemde de e, inşallah Allah nasip ettiyse eğer gerçekten olağanüstü bir Bursa Spor'la bir zorluk yaşamadığımız sürece her zaman onların yanında olacağız. Çünkü biz diyoruz ki sporda Bursa Spor, Perakende de Onur Market diyoruz ve ikisini yan yana hep görmek Anladım. istiyoruz. Sayın Özen, pandemi dönemine geçelim. Ee, bu süreçten en çok etkilenen sektörlerden biri de zincir marketler oldu. Bu dönemde en çok sıkıntı yaşadığınız noktalar neler oldu? Depolama, tedarik, fiyat artışları gibi. Salgının ardından müşteri davranışlarından ne gibi değişimler bekliyorsunuz? Evet pandemi dönemi <laughs> ülkemiz diyeceğiz değil, dünya için büyük bir felaketti. Fakat bu konuda gerçekten ülkemize, Sayın Cumhurbaşkanımıza gerçekten teşekkür ederim. Cumhurbaşkanımız liderliğinde pandemiyi kanımca ve zanımca dünyada en iyi yöneten ülkelerin başında geliyoruz. Hem siyasi güç dediğimiz devlet ve hükümet bu süreci çok iyi yönetti. Hem de bizler müteşebbisler de bu süreci yönettik. Az önceki sohbetlerimde bir tanesini de söyledim. Biz ilk gün olur olmaz hemen arkadaşlarımızla gerekli kurullarımızı topladık. Dedi ki her ne olursa olsun hiçbir şekilde arkadaşlarımızın ve kendi sağlık güvenliğimizi yüzde yüz alarak en ufak tedbirlerden taviz vermeden tüm tedbirleri alarak müşterilerimizin temel gıda ihtiyaçlarını karşılamak durumundayız. Bunu iyi yönetmek zorundayız. Çünkü bizim müşterilerimizin ülke insanının beslenmeyle ilgili ihtiyaçlarının karşılanmamasını hissettiği anda gerçekten olağanüstü beklemediğimiz durumların olabileceğini düşündük. Ve arkadaşımızla tüm enerjimizi müşterilerimizin ihtiyacını karşılamak üzere kurguladık. Kolonyada ufak bir iki sıkıntılarımız oldu. Özellikle ilk patlamadan sonra böyle birer günlük, yarımşar günlük sıkıntılarımız oldu. Onun dışında hiçbir zaman, hiçbir rafımızda diğer temel ürünler olabilir, hijyenik ürünler olabilir. Hep, hepsini düzenli bir şekilde bulundurarak müşterimizin ihtiyacını karşıladık. Pandemi dönemindeki en önemli kriter şuydu. Müşteri tüm ihtiyaçlarını bir yerden karşılamak istiyordu. Normal zamanda iki ihtiyacını bir yerden, üç ihtiyacını bir yerden, farklı farklı yerlerden alışveriş yapma e, bakış açısı olabiliyor. Ama bu dönemde müşteri mağazalarımıza geldi ve e, tüm ihtiyaçlarını bizde karşıladı. Tüm yerli perakendeciler adına bunu söyleyebilirim. Tüm yerellerimiz ve yerlerimiz iyi işler çıkardılar. Bunun için onlara da teşekkür ederim, başarılar dilerim. Ama e, Nilsen'in verilerini de göz önünde bulundurduğumuzda, pazarın 10 puan 15 puan üstünde onu büyüyerek bu süreci en iyi şekilde yönetti. E, ve gerçekten de ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hep birlikte e, kenetlenerek e, sağlıklı bir şekilde bu süreci yönettik. Çok şükür. Bu süreçten o günden bugüne e, ülkemiz adına vefatlar olmasına rağmen tüm bu süreçte vefat eden herkese Allah rahmet eylesin. Ailelerine sabırlar diliyorum. Bizi üzecek, büyük onur ailesini üzecek bir durum da olmadı ve bu süreci sağlıklı bir şekilde yönettiğimizi düşünüyorum. Anladım. pandemi döneminden sonra online satışlarda bir artış oldu. Sizin de online satış yaptığınızı biliyoruz. Gelecek dönemde e-ticaretinizi geliştirme hedefiniz var mı? Bunun için yaptığınız çalışmalar var mı? Evet, geleceğin sektörlerden ve pazar paylarından bir tanesidir. Biz de bunu çok önemsiyoruz. Biz bu dönemde çok ciddi tedbirler aldık. E-ticaret personelimizi çarpı 3 yaptık. Yani kaç personelimiz varsa o gün pandeminin çıktığı günde çarpı 3 çarpı üç buçuk katında e, personel alımını gerçekleştirdik. Müşterilerimize aynı gün ürün ulaştırmaya çalıştık. Olağanüstü bir şekilde bir ciro patlaması yaşadık ve e, temelinde e, o gün evinde çıkamayan e, yaşlılarımız, gençlerimiz veya ailelere bu desteği verdik. O dönemde Büyükşehir Belediyesi ile de sadece Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş Bey'in yönlendirmeleriyle de bizden telefonla da ekip arkadaşlarımızın 65 yaş üstü evden çıkamayan insanların da temel ihtiyaçlarını karşılayacak altyapıyı oluşturduk. Kısacası masamızda olan önemli bir konudur. Artık e-ticaret et platformlarının her geçen gün önem kazandığı, e-ticaretin Et artık gelecekte hayatımızın merkezinde olacağı ve biz de sistematik altyapımızı buna göre düzenlediğimizi bu süreçte pazar alacağımızı düşünüyoruz. Yaman Bey, e, sosyal yardımlarda da örnek gösterilen bir ailesiniz. Ayşe Hatun Özen, Eğitim ve Dayanışma Vakfı ile ihtiyaç sahibi vatandaşlara yardım elinizi uzatıyorsunuz. Bize gerçekleştirdiğiniz sosyal yardımlardan ve vakfın gelecek dönem hedeflerinden bahseder misiniz? Evet, vakfımız annemizin adına kurulduğumuz 2000. <laughs> 8 yılında kurduğumuz bir vakıftır. Tesadüf vakfı kuruluş aşamasını konuştuğumuzda da benim o dönemde bir kız çocuğum dünya geldi. Onun adı da Ayşe Hatun Özen'dir. O da maşallah genç kız tamam. oldu. Ee, vakfımızın kuruluşunda ihtiyaç sahibi olan insanların e, elimizden geldiğince ve bütçelerimiz doğrultusunda e, hayatlarına katkı sağlamak, işte az önce söylediğim perakende veya farklı ticari yollarla kazanmış olduğumuz bazı kazanımları tekrar topluma geri verme felsefesi üzerine kurduğumuz bir e, projemizdir, bir vakfımızdır. Bu tür ihtiyaçları karşılamanın yanında burs odaklı bir vakıftır. E, Birçok öğrencimize e, şu anda 2019-2020 yılı eğitim ve öğretim yılında e, 300'ün üzerinde e, burs öğrencimize bir burs verdik. İlk kurulduğumuz günden hiç 300'ün altına düşmedik. Hep 300'ün üstünde bir burs vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda hem burs hem diğer yardımlarımızın bütçelerimiz doğrusunda devam edeceğini söylemek ve paylaşmak isterim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey olur mu? Gazetemiz aracılığıyla Bursalılara vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Evet, Bursa çok güzel bir şehir. Özellikle Osman Gazi Köprüsü'nün açılmasıyla birlikte İstanbul'la bütünleşmesi Büyük bir sanayi şehrine dönüşmesi, turizm dönüşmesine bir fırsatların olduğunu, bunların şehir yöneticilerinin iyi değerlendirmesi gerektiğini, hakla birlikte iyi bir ekonomik fırsata dönüşmesi gerektiğini paylaşmak istiyorum. Anladım efendim. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Evet, başarılar dilerim.